Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülen uluslararası anlaşmanın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerine söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, A K P iktidarında hemen hemen her konuda yaşadığımız sıkıntılar Türk dış politikasında da yaşanmaktadır. A K P iktidarının Türk dış politikasındaki en büyük eseri Türkiye'nin ciddi bir itibar kaybıyla karşı karşıya olmasıdır. Müzakere yeteneğini kaybetmesi ise bu itibar kaybının en önemli sonuçlarındandır. Yani A K P dönemindeki dış politika anlayışı Türkiye'yi diplomatik çıkmazlara sürüklemiş, uluslararası alanda güvenilirliğimizi erozyona uğratmıştır. yirmi bir yıldır bize hemen hemen her gün stratejik hamle vaat eden ancak her seferinde yanıltan bir iktidarla karşı karşıyayız. Türkiye'nin itibarı Cumhuriyet tarihinde eşine rastlanmayacak kadar zedelenmiştir. Dış politikada sürekli değişen, bir gün dost, bir gün düşman ilan ettiğimiz politikalar ülkemizi ciddiyetsiz bir duruma düşürmüştür. Ve tabii ki dost bildiklerimizin bile ne zaman düşmanımız olacağını kestiremediğimiz bir dış politika anlayışıyla karşı karşıyayız. Değerli milletvekilleri, Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan İsrail-Filistin Savaşı'na, Libya'dan Afganistan'a, Irak'tan Suriye'ye kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaşanan sorunlarda Türkiye dış politikasının ne kadar etkisiz kaldığı ortadadır. Küresel emperyal güçler arasındaki hegemonya mücadelesine bağlı olarak şekillenen pazarlıklı dış politika anlayışı maalesef ülkemize kayıplar yaşatmaktadır. Tarihsel olarak baktığımızda Türkiye'nin dış politikası Lozan Antlaşması'ndan doğan statükonun korunmasına odaklanmıştır. Türkiye'nin bu politikası akılcı şekilde bölgesinde hep dengeleri koruma amacını taşımıştır. Türkiye Cumhuriyet'ten bile çok öncesinde başlayan batılılaşma yolculuğuna Cumhuriyet'ten sonra daha hızlı şekilde devam etmiş, batıya yakın bir politika izleyerek çoğu Orta Doğu devletlerinin aksine demokratik bir cumhuriyeti benimsemiştir. A K P ise iktidarın ilk döneminde doğru olarak Avrupalılaşma sürecini takip etmiş ancak iki bin yedi yılı sonrasında dış politika açılımları özellikle İsrail ile ilişkilerde yaşanan gerginliklerle birlikte Avrupa'dan uzaklaşmaya başlamıştır. iki bin on üç yılından sonra ise Türkiye'nin dış politikasında net bir istikamet belirlemek bile imkansız hale gelmiştir. Bu dönemde A K P'nin dış politikasında pragmatizm ve stratejik bir yaklaşımın yerine taktik öncelikler, iç siyaset ve zikzaklar görülmüştür.
Geleneksel Türk dış politikası terk edilmiş, yerine hiçbir yararı olmayan, tam aksine birçok zararına sebep olan akılcılık ve devlet menfaatlerinden uzak yeni Osmanlıcılık ve İslamcılık gibi politikalar izlenmiştir. A K P iktidarının bu akılcılıktan uzak politikalarının acı sonuçlarını ise hep beraber yaşayarak görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, bakıldığında Cumhuriyet tarihimizde bizi doğrudan en çok etkileyen meselelerin biri de Türkiye'nin Suriye politikasıdır. Ancak A K P'nin Suriye politikası en başından beri sürdürülebilir temele dayanmayan ve ulusal çıkarlarla örtüşmeyen bir istikamet izlemiştir. A K P iktidarında Türkiye Cumhuriyeti'nin Suriye politikası Esad'la diyalog, Esad'a karşı durma, şimdi ise tekrar Esad'la diyalog e, kurma çabası şeklinde devam etmektedir. Bunun kaçınılmaz sonucu olarak da Türkiye'nin Suriye politikası adeta bir felakete dönüşmüş durumdadır. Türkiye bu felaketin faturasını sadece ekonomik olarak değil, aynı zamanda güvenlik ve ulusal çıkarları açısından da ağır bir şekilde ödemektedir. Bakın bugün Türkiye'de resmi rakamlara göre üç buçuk milyona yakın Suriyeli bulunmaktadır. Üstelik resmi rakamların gerçeği yansıtmadığı, kayıt dışı milyonlarca Suriyelinin bu sayıya dahil olmadığı hepimizce bilinen bir gerçektir. Yani A K P iktidarının hatalı dış politikası yüzünden Türkiye, dünyanın en fazla sığınmacı bulunduran ülkesi konumuna gelmiştir. Ülkesi dışına göç eden Suriyelilerin yüzde ellisi Türkiye'ye göçmüştür. iki yüz elli binin üstünde Suriyeli'ye vatandaşlık verilmiştir. Cumhuriyet'in akılcı dış politikası geleneğini terk edip Osmanlıcılık oyununu oynayan A K P yüzünden Suriyelilere harcadığımız para yüz seksen beş milyar dolardır. Milletimiz yoksullukla, pahalılıkla mücadele ederken A K P hükümeti Türk milletinin alın terine ihanet etmiştir. Türk genci iş bulamazken milyonlarca Suriyeli kayıt dışı çalışmaktadır. Milletimizi yardıma muhtaç hale getirenler Suriyelilere yağmur gibi yardım yağdırmaktadır. Diğer yandan bakıldığında Türkiye'de iki bin yirmi iki yılı verilerine göre doğurganlık hızı bir nokta altmış iki iken ve sürekli düşüş eğilimi gösterirken Türkiye'deki Suriyeli kadınların doğurganlık hızı beş nokta üç seviyesine ulaşmıştır ve bu oran sürekli artmaktadır. Bu duruma önlem alınmazsa Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten değişmeye başlayan demografik yapısı artık telafi edilemez şekilde değişecek, üniter yapı ve Türk kimliği ciddi tehdit altına girecek, Türk vatandaşları öz yurdunda garip, öz vatanında parya kalacaktır. Bu artık dış politikada yapılan bir hatayı da geçmiştir. Bu artık Türk milletine ihanet boyutuna gelmiştir. Buradan Türk milleti adına çağrıda bulunuyorum. Bu hatalı politikadan vazgeçin, bir an önce sığınmacıları göndermeye başlayın. Aksi halde Türk milletine en büyük ihaneti siz yapmış olursunuz. Değerli milletvekilleri, A K P'nin iktidara geldiği günlerden bugüne dış politikada yaptığı hatalar yüzünden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti sürekli bedel ödemektedir. Türkiye doğrudan ulusal çıkarlarını ilgilendiren konuların hemen hepsinde diplomatik olarak yalnızlaşmış, haklıyken bile haksız duruma düşmüştür. Doğu Akdeniz başta olmak üzere Türkiye'nin diplomatik güçsüzlüğünü fırsat bilen tüm muarızaları Türkiye'ye karşı birleşmiştir. Yunanistan hakkı olmayan adalarda hak iddia etmiştir. Rahip Brunson olayında hukukun hiçe sayılması, tutarsız ve hamasi dış politika yüzünden A B D Türk ekonomisine büyük zarar vermiştir. A B D askerleri Süleymaniye'de askerimizin başına çuval geçirdiğinde A B D'ye nota vermeyip bir de üstüne ne notası, müzik notası mı diye dalga geçenler, üst düzey siyasilerle yakın ilişkisi olan Rıza Zarrab'ın can güvenliğinden endişe ettiği için A B D'ye iki defa nota vermiştir. A B D başkanlarından biri beyzbol sopası gösterirken diğeri aptal olma diye mektup yazmıştır. Onlarca askerimiz Suriye'de katledildikten sonra Putin Erdoğan'ı kapıda bekletip Cumhurbaşkanı üzerinden Türkiye'nin diplomatik şahsiyetini canlı yayında tüm dünyaya rezil etme cüreti göstermiştir. Tüm dünya A B D'ye Biden'ın Ermeni soykırımı demesi nedeniyle tepki gösterilmesini beklerken Erdoğan hamdolsun hiç gündeme gelmedi demiştir. Bugün Avrupa ülkeleri Türk vatandaşına vize randevularını askıya almaktadır. Yine dış politikada devlet aklıyla hareket edilmemesi yüzünden iki buçuk milyar dolar da para ödediğimiz S dört yüz hava savunma sistemi aktif hale getirilememiştir. Üstelik bu yüzden F otuz beş programından çıkarıldık. Dünyanın en iyi savaş uçağı haline gelecek F otuz beşten olduk. F otuz beş projesine yatırdığımız bir nokta dört milyar dolar gitti. F otuz beş üretim sisteminin yıllar içerisinde bize getireceği ihracat rakamı olan tam on bir milyar doları da çöpe attık. Şimdi ne olacak kimse bilmiyor. Örnekler saymakla bitmez ama A K P'nin dış politikadaki Türkiye'yi yıllardır düşürdüğü durumun özeti işte budur. Diğer yandan bugün İsrail-Filistin savaşında İsrail'e göstermelik tepkiler veren A K P'nin Mavi Marmara fiyaskosunda takındığı tavır da hatırlatmak isterim. İsrail tarafından on Türk vatandaşı uluslararası sularda katledilmişken Mavi Marmara gemisini organize eden İ H H'yı hedef göstererek Gazze'ye giderken bana mı sordunuz diyen kimdi?
Özetle dış politikayı iç siyaset malzemesi yapan, Cumhuriyet'in bütün diplomasi temayüllerini yok sayan, ülkemizi bütün komşularıyla sorunlu hale getiren, sürekli U dönüşleri yapan, Türk tarihinin en kötü diplomasisini yürüten A K P tüm bunların bedelini vatandaşa ve ülkemize yüklemiştir. Sayın milletvekilleri, açıkça görüldüğü üzere A K P dış politikada Türkiye'yi oradan oraya savurmaktadır. Buna derhal son verilmeli, Türk diplomasisi geleneğine uygun davranılmalı, kişisel dostluklara dayalı dış politika değil, Atatürk'ün gösterdiği istikamette güçlü, milli, tutarlı ve istikrarlı bir politika izlenmelidir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.